Arguvan'ın köylerinden birinde sabah çoban sürüsünü yaylıma çıkarmış. Varmış ki bir puerin başında bir güzel uyuyor. Yanına yaklaşınca güzel uyanmış. Çoban bakmış ki köyünden, çevre köylerden biri değil. Demiş ki güzel sen kimsin, necisin, hürü müsün, peri misin, bu dağın başında ne işin var? Güzel cevap vermiş. Çoban demiş, ben ne hürüyüm ne periyim. Malatya'nın kenar köylerinden birinden yıldızım. Anam öldü, babam beni istemediğim ve bana layık olmayan birine gelin etti. Ben de gece yarısı kaçtım, yönümü Arguvan topraklarına çevirdim. Dere, depe açtım, bu puerin başına düştüm. Yorgun düştüm, uyudum. Bir düş gördüm, düşümde bir çoban kavalını çala çala geldi. Beni uyandırdı, aldı köyüne götürdü. İşte o çoban sensin. Hak seni bana yolladı, beni sana yolladı. Çoban al beni köyüne götür. Sana yoldaş olurum, eş olurum, arkadaş olurum. Beni ele verme çoban der. Çoban der ki Yıldız, ben seni alamam. Ben nişanlıyım. Haftaya da düğünüm var. Biz de söz bir, Allah bir. Sözden cayamayız. Ama ben seni köyüme götürürüm, ağırlarım, misafir ederim. Şu depelerin arkası bizim köy. Haydi gidek der. Yönü çevirirler köye. Sürünün erken döndüğünü duyan çobanın anası telaşla sürüye karşıya gider. Bir bakar ki oğlunun yanında bir güzel. Der ki oğul, yoldaşın kim? Sen bu güzeli nereden buldun? Çoban da eli kulağa atar, şu türküyü söyler. Ana ben kınalı bir kuzu buldum. Malatya güzeli yıldızı buldum. O yıldız gelin, bu öksüz gelin, bu bahtsız gelin. Bu güzeli bir kötüye vermişler. Vermişler de balına girmişler. O yıldız gelin, bu bahtsız gelin, bu öksüz gelin.
Geceler yarısı düşmüş yollara, yönünü çevirmiş bizim ellere. Oy bahtsız gelin, oy yıldız gelin, bu öksüz gelin. Sabaha dere depe yürümüş, ala gözlerini uyku bürümüş. O yıldız gelin, oy bahtsız gelin, oy öksüz gelin. Duvarın başında yatmış uyumuş, bir düş görmüş de kaval sesi duymuş. O yıldız gelin, oy bahtsız gelin, oy öksüz gelin. Seher yelin esti, yıldız uyandı. Gün yüzünü gördüm, yüreğim yandı. Bu yıldız gelin, bu öksüz gelin. Ağ kollarını açtı bana doladı. Dedi ki hak beni sana yolladı. Bu yıldız gelin, bu bahtsız gelin. Dedi çobansa yoldaş olurum, ele verme yollarına ölürüm. Bu yıldız gelin, bu bahtsız gelin. Dedim nişanlıyım yara kıyamam. Söz kesildi ben sözümden cayamam. Yıldız cayamam, o yıldız gelin. Varmışlar, yıldızı misafir etmişler, ağırlamışlar. Birkaç gün sonra da Malatya'ya, ailesine yolcu eylemişler. Yıldız da giderken çobana söylemiş. Çoban gider oldum sizin ellerden. Çoban gider oldum sizin ellerden. Sen de kurtulursun haksız dillerden. Haksız dillerden, haksız dillerden.
Ben gene gelirim haktan izin olursa. Çoban ben gene gelirim haktan izin olursa. Adını Yıldız koy çoban bir kızın olursa. Kızın olursa, kızın olursa. Yıldız Gelin gitmiş. Ondan sonra bir daha da Yıldız Gelin ne gelmiş ne de Yıldız Gelin'den bir haber almışlar. Çoban da ölene kadar Yıldız Gelin türküsünü söylemiş.